Kur'an öğretmenin mehir olması. Bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, evlenmek için kendimi size takdim etmeye geldim," dedi. Peygamber Efendimiz ona baktı, sonra başını eğdi ve sustu. Kadın bir karşılık alamayınca oturdu. Bunun üzerine sahabelerden biri ayağa kalkarak, "Ey Allah'ın Resulü, eğer siz istemiyorsanız onu benimle evlendirin," dedi. Resulullah, "Yanında mehir verecek bir şey var mı?" diye sordu. Adam, "Allah'a yemin ederim hiçbir şeyim yok," dedi. Efendimiz, "Evine git, belki bir şey bulursun," buyurdu. Adam gidip geldi. "Vallahi ya Resulallah, hiçbir şey bulamadım." Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Demirden de olsa bir yüzük bulamaz mısın?" buyurdu. Adam tekrar gitti döndü. "Vallahi demir yüzük bile bulamadım. Ancak bir entarim var, onun yarısını vereyim." Bunun üzerine Resulullah, "Bu uzun elbiseyle ne yaparsın, sen giysen o giyemez. O giyse sen elbisesiz kalırsın," buyurdu. Adam mahcup bir şekilde oturdu. Bir süre sonra kalkıp gitmek istedi. Resulullah onu geri çağırttı ve sordu. "Kur'an'dan ezberinde bir şey var mı?" Adam, "Evet, falan sureleri biliyorum," dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Onları ezbere okuyabilir misin?" "Evet." Bunun üzerine Resulullah buyurdu. "Haydi git, o bildiğin Kur'an'ı, o kadına öğretmen karşılığında onu seninle evlendiririm," buyurdu.